Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size bir şey anlatacağım. Ben hasta oldum. Yine hasta oldum. iki bin tane şey verdiler. İlaç verdiler. Bunu göstereceğim. Bir dakika. Şimdi e, bir tane bundan verdi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey verdi. Burun sıkacağımı bilmiyorum. Böyle bir şey verdi doktor. Dışarıdayız. Anneannemin sigarasının bitmesini bekliyorum. Şöyle bir şey daha var. İnşallah süre bitmez bu arada. Böyle uzun çekebiliyorum ben. Böyle bir şey var. Ay. Hepsi de böyle. Bunu biliyorum. En sevdiğim çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Ay neyse. Ee, bu ne? Zero diye bir ilaç. Şimdi size hastalığımı anlatacağım. Şöyle, e, ayağa kalktığımda, oturduğumda vesaire yerlerde e, başım dönüyor. Sonra da yattığımda sanki bir tatlının üstünde yatmış gibi görünüyorum. Ay, hissediyorum işte. Sonra ayağa kalktığımda başım dönüyor. Bayılacak gibi hissediyorum. Yemek yapmayı bilmediğim için sabah yedide kalkıyorum. Öğlene kadar yemek yemiyorum. İyi şükür anneannem geldi, şimdi yemek yiyeceğim. Yeah. Şunu biliyor musunuz? Hasta olsam da size mutlu göründüm. İşte ben de öyleyim. Burnum tıkanıyor. Başka ne vardı? Unuttum.
Boğazın acıyor.
Boğazım acıyor, midem bulanıyor.
Ne dedi? Boğaz akıntısı var dedi, değil mi?
Oo. Evet. Yerimde bir sıkıntı yokmuş. Hala midem bulanıyor. Sonra e, vücudumda otururken böyle bir ağırlık hissediyorum. Şu anda hissediyorum. Ayağa kalktığımda da yürüyemiyorum.
Tuzlu şeyleri de yemeyecek dedi.
Sonra şuram, dizim ve bacağım ağrıyor yürürken. O zaman bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim için
Dua edin.
yok. Sağlığım için her bir tane like ve dua edin lütfen.